Değerli arkadaşlarım, şimdi bu konumuzda trafik kazaları ve trafik kazalarının genel durumu. Yapılan istatistiklerde ülkemizin Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında trafik kazaları yönünden kötü durumda olduğunu söyleyebiliriz ve Avrupa ülkelerinin içerisinde birinci sırayı teşkil ediyoruz. Arkadaşlar, trafik kazalarında en büyük faktör insan unsurudur. yüzde doksan dokuz gibi insan unsuru. Bunun yüzde doksan yedisini sürücüler, yüzde ikisini yayalar teşkil etmektedir. Geriye kalan yüzde biri yol arızaları, aracın mekanik donanımından dolayı meydana gelen kusurlar, hayvanlarla ilgili kusurlar gibi örnekler verebiliriz. Arkadaşlar, bugüne kadar yapılan yine incelemeler ve istatistikler sonunda dört türlü literatüre giren, kitaplarda baş köşeye alan kaza faktörü var. Bir, aşırı hız, arkadan çarpma. İki, kavşaklarda ilk geçiş hakkı kuralına uymama. Üç, hatalı sollama, yani öndeki aracı hatalı geçme. Dört, yorgun, dalgın ve alkollü araç kullanma. Burada da şunu anlıyoruz ki sürücülerimizin ve yayalarımızın, yani insan kaynaklarımızın eğitilmesi sonucunda trafik kazalarının azalabileceği, hatta yok denecek kadar çok azalabileceği söyleyebiliriz. Ülkemizde on iki milyon motorlu araç ortalama var. Almanya'da elli dört milyon. Günde bizde ortalama on iki on üç kişi ölüyor. Almanya'da beş altı kişi ölüyor. Arkadaşlar, araç ve sürücü oranına vurduğumuzda elli dört milyon ile on üç milyon arasında neredeyse beş kat fark var. Demek ki bizde günde on iki kişi öldüğünde Almanya'da altmış kişi ölmesi lazım. Günlük beş kat. Dolayısıyla onların kurallara uyduğu, sürücü belgeleri alınırken daha titizlik davrandığı ve insanlarını eğittiği bir gerçektir. Bizler de geç de olsa bin dokuz yüz seksen beşten itibaren sürücü kursları kanalıyla artık bunu olgunlaştırmaya çalışıyoruz. Yapılan incelemelerde sürücü kurslarının açılmasından bugüne kadar kazalarda yüzde yirmi beş azalma olduğu görülmüş. Bu da sevindirici bir haberimizdir. Değerli arkadaşlarım, trafik kazalarıyla ilgili şurada bakın sürücülerle ilgili, yayalarla ilgili, yolcularla ilgili, araç, yol, diğer unsurlarla ilgili bir tablomuz var. İşte iki bin iki iki bin üç yıllarında trafik kazaları azalmaya yüz tuttu. Ondan sonra tekrar çoğalmaya başladı. Şuraya baktığımızda iki bin yılında yüzde doksan altı, iki bin birde yüzde doksan altı küsur, iki bin ikide doksan altı gibi sürücü hatası, yaya hatası, dikkat edip topladığımızda yüzde doksan dokuz gibi insan unsurunun olduğunu görüyoruz. Trafik kazalarıyla ilgili bir yığın örnekte verebiliriz. Arkadan çarpma, manevraları ters yapma, kavşaklara uymama, duran cisme çarpma, efendim virajı alamayarak kontrolden çıkma, efendim hayvanların yola birbirine çıkması gibi bir yığın örnekler verebiliriz ama tüm bu örneklerin içerisinde en büyük kusurun insan unsuru ve sürücü kusuru olduğunu söyleyerek bu trafik kazaları konusunu arkadaşlar e, geçiyorum. Örneğin bakın şurada bir inceleme var. Soru olarak çıkmaz ama boş zamanınızda bol bol inceleyiniz. Sonuç olarak Türkiye'nin hiç de hoş olmayan bir durumla karşılaştığını göreceksiniz. Ne kadar ölü sayımızın olduğu, işte buradaki kazalarda ne kadar olduğu meydana çıkmaktadır. Bu nedenle dış ülkelerle biz efendim trafik kazaları yönünden hakikaten iç açıcı olmayan bir durumdayız. İnşallah eğitimimiz sonucunda yeni yeni yasa ve teklifler geliyor. Bunlar da yasallaşırsa biz de onların efendim standartını yakaladığımızda verdiğimiz sürücü belgelerinin orada da geçerli olduğunu göreceğiz.